Merhaba hanımlar, Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle kendimce uyarlamış olduğum yepyeni bir model paylaşacağım inşallah. Modelime geçmeden önce abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ve çekmiş olduğum bu videolardan hemen haberinizin olabilmesi için de yandaki zil işaretini tıklamanız yeterli olacaktır hanımlar. İplerimize geçecek olursak 768 hardal sarım var, 501 kremim var, 99 numara morum var ve 563 numarada yeşilim var hanımlar. İplerimiz de bu şekilde olacak. Öncelikle yeşil ipimizle zemin kısmımızı yapıyoruz. Buraya bir tane yuva oluşturuyoruz ve buraya sinek kanadı yapacağız hanımlar. Alt tarafı zemin kısmı, yani yeşille yaptığımız bu yer sinek kanatlarından oluşan bir zemin hanımlar. İçine geçiş yaptım ve yuvaya tekrar indim. Ve şimdi 4 tane zürafa yapıyoruz buraya. Ve dördüncü zürafamızın içine geçiş yapıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. İçine geçiş yapıyorum. Ve şu şekilde parmağımızla şu ikisini yan yana getirerek bastırıyoruz ve sabitliyoruz hanımlar. Ve şuraya batarak buraya küçük bir tane pırpır yapıyoruz.
Evet, bu şekilde. Ve şu yuvamıza iniyorum. Ve aynı yuvanın içine bir tane daha pırpır yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Ve aynı yuvaya iniyorum. Evet hanımlar. Ve 4 tane zürafamızı yapıyoruz. Dördüncünün içine geçiş yapıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Ve şu kısım şurayla ikisini birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirirken de hanımlar parmağımızla şöyle üzerine bastırıyoruz ve hiç pay bırakmadan sıfır bir şekilde birleştiriyoruz ve şuraya, şu birleştirdiğimiz yere batarak buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Ve yuvamıza iniyorum. Bir tane daha yapalım bundan. Yine aynı yuvanın içine bir tane pırpır yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Ve yine aynı yuvanın içine iniyorum. Ve buraya 4 tane zürafa yapıyorum. Dördüncüye geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum.
İçine geçiş yapıyorum. Ve şurayla sıfır bir şekilde birleştiriyoruz hanımlar. Ve buraya batıyorum tekrar ve bir tane minik pırpır yapıyoruz. Evet. Ve yuvamıza iniş yapıyorum. Evet hanımlar, bu alt zeminimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi ipimizi ben buradan kesiyorum ve krem rengi ipimizi alıyoruz. Şuraya ipimizi sabitliyorum. Ve bu küçük pırpırın içine 4 tane pırpır yapıyoruz. Şu boyda olacak hanımlar. Ve dördüncü pırpırımızı da yapıyoruz. Şu fazlalık ipimizi keselim. Evet hanımlar, 4 tane yaptık. Baştaki pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Baştaki pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz. Bolluk olmasın hanımlar. Bir tık da hatta sıkı olsun. Bol olarak bırakmayalım orayı. Ve her pırpırımıza batarak buraya 3 tane zürafa oluşturuyoruz.
Evet hanımlar, tekrar ipimi başa alıyorum ve buraya minik bir pırpır yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Ve tekrar aynı boyda bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve içine geçiş yapıyorum. Ve yuvamıza, şuraya yuvamıza iniyorum. Evet hanımlar. Yandaki zürafaya geçiyorum sıfır bir şekilde. Buraya bir minik yine aynı pırpır. İçine geçiş yapıyorum. Bir minik pırpır daha, yine içine geçiş yapıyorum. Ve yuvaya iniyorum. Ve bu aynı yuvanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırın içine geçiş yapıyorum. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Onun da içine geçiyorum. Ve yuvaya iniyorum. Evet hanımlar. Bu şekilde yandaki zürafamıza geçiş yapıyoruz. Sıfır bir şekilde ve bu zürafamızın içine minik bir pırpır yapıyoruz. Aynı diğerlerinde olduğu gibi iki tane ikili zincir oluşturuyoruz yani hanımlar burada her birinde. Ve yuvaya iniyorum.
Evet. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde olacak. Ve ipimizi şu şekilde arkadan keselim. Şimdi sarı ipimizi alalım ve şuraya sarı ipimizi hemen yandaki pırpıra sarı ipimizi sabitliyorum ve buraya bir tane zürafa yapıyorum. Ve şu aradaki pırpıra geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde bir tane zürafa yapıyoruz. Ve şuraya da aynı şekilde hanımlar. Buraya da bir tane zürafa yaptım. Ve ipimizi kesiyoruz buradan. Evet hanımlar, ben şu kalan yerleri de aynı şekilde tamamlayıp geliyorum. Yani arada bir tane pırpırı atlıyoruz. Diğerine çiçeğimizi yapıyoruz. Bu aradaki birer tane pırpıra da küçük küçük kirpikler yapıyoruz hanımlar. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Şu şekilde tutarsam gerçekten çok güzel, harika bir model oldu hanımlar. Ütüye çok güzel gelen, kalıp gibi duran, çıtı pıtı, harika bir model oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir modelimi.
Evet hanımlar, bu şekilde modelimiz. Abone ol butonunu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda bir başka güzellikle tekrar buluşmak dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.